Merhaba, ismim Dilay Dal. Kocaeli Özel Enka Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden bu sene mezun oldum. 2020 yılında projem SUMRO ile TÜBİTAK 2204A Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması'na katıldım. İstanbul Asya Bölge Sergilerinde birinci oldum. Ardından Ankara'da yapılan Türkiye finallerinde Türkiye ikincisi oldum. Finalde derece alan projeler arasından İngilizce bir mülakat sonucu ISEF'te ülkemizi temsil edecek projeler seçildi. Bu sayede projem SUMRO ile ISEF'e katılma hakkı kazandım. ISEF jüri sunumlarının ardından da robotik ve akıllı makineler kategorisinde dünya dördüncülüğü büyük ödülünü ve Patent ve Ticari Marka Ofisi Derneği tarafından verilen jüri özel ödülünde dünya ikinciliği kazandım. Projemin adı SUMRO, Türkçe açılımı ise seçici uzuvlu montaj robotik protez şeklinde yapılabilir. ISEF'e robotik ve akıllı makineler kategorisinde katıldım. Projem SUMRO, uzuv eksikliği olan bireylere kullanımı kolay, yeni teknoloji bir robotik protez imkanı sunuyor. Bunu yaparken de yürüme esnasındaki kol salınım hareketlerini kullanıyor. Projemin temelleri aslında küçüklüğüme dayanıyor. Küçüklüğümden beri insanların yürüme esnasında kollarını sallamaları her zaman dikkatimi çekerdi. Projemi tasarlarken yaptığım araştırma sonucunda da bu salınımın kendiliğinden oluştuğunu, kollar ve bacaklar arasında çapraz bir uyum olduğunu öğrendim. Ben de bu uyumu kullanarak kişinin kendi kol hareketlerini protez bir bacağa aktarıp yürümesini sağlamayı amaçladım. Projem için hazırladığım prototipimde sol koluma giyilebilir bir aparat yaptım ve hareket eksenlerine potansiyometreler yerleştirdim. Bu sayede kolumun hareketlerini oyuncak bir bebeğin sağ protez bacağına aktarıp bir yürüme bandı üzerinde adım atmasını sağladım. Projemi hazırlamak için gerekli olan teknik birikimi Özel Enka Teknik Okullarında makine bölümü hocalarından aldığım eğitimle elde ettim. Projemin bir kısmını okulumdaki atölyelerde imal ettim. Bazı parçaları SolidWorks programında 3 boyutlu olarak tasarladım ve 3 boyutlu yazıcılarda bastırdım. Ancak pandemi nedeniyle bir süre okula gidemedim ve projemi evimde tamamlamak zorunda kaldım. Ailemin de desteğiyle evde küçük bir atölye kurduk ve proje çalışmalarımı burada tamamladım. Projem, uzuv eksikliği olan insanların yürüyebilmesi için kullanılabileceği gibi giyilebilir bir forma getirilerek fizik tedavide de kullanılabilir. Rehabilitasyonda kullanılan büyük ve maliyetli makinelere göre kullanımı daha rahat bir tedavi imkanı oluşabilir. Ayrıca içinde bulunduğumuz pandemi döneminde felçli bireyler hastaneye gitmesine gerek kalmadan kendi hareketleriyle kontrol ettikleri felçli uzuvlarının fizik tedavisini kendileri tamamlayabilir. Projemi üniversitede insan denekler üzerinde de deneyerek çalışmamı geliştirmek istiyorum. TÜBİTAK Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması finallerinde Türkiye ikinciliği derecesi aldıktan sonra TÜBİTAK tarafından bir mülakat yapıldı. İngilizce olarak yapılan bu mülakatta ISEF'te ülkemizi temsil edecek projeler seçildi. Ben de bu sayede ISEF'e katıldım. TÜBİTAK süreç konusunda bizi bilgilendirdi, projelerimizi geliştirebilmemiz için maddi destek sağladı ve bize danışman atadı.
Üniversitede bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. Yapay zeka ve makine öğrenmesi konularında kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Bu düşüncelerimin oluşmasında ISEF'te sunumlarımı yaptığım jüri üyeleri de benim için oldukça etkileyici oldu. Projem sayesinde bilimin sınırları aşan dünyasını görmüş oldum. Dünyanın her yanından sosyal medya sayesinde hala görüştüğüm arkadaşlar edindim. Birbirimizle bilgi alışverişi yapma imkanı bulduk ve birbirimizin kültürünü öğrendik. Bu sayede yeni bakış açıları kazandığımı düşünüyorum. Ayrıca yarışma boyunca katıldığım seminerlerde alanında uzman konuşmacıları dinleyerek onlara soru sorma fırsatı da yakaladım. Oldukça eğitici bir yarışma süreci geçirdiğimi söyleyebilirim. Atamızın aydınlattığı bilim yolunda başarı elde ederek uluslararası bir yarışmada ülkemize dereceler getirmek beni çok mutlu etti.
Çok daha fazlası bir tık uzağınızda. Popüler bilimin dijital adresi Bilim Genç.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.